Bu adam vahşi kurtlar oğlunun cesedini yemesin diye zehir şişesini yere attı. Ama gider gitmez gökyüzünden bir akbaba indi ve çocuğun cesedine atılmak üzereydi. O anda çocuk acı içinde uyandı, akbabayı yakaladı ve onu kuvvetlice hendeğe fırlattı. Sonra aslında bir hendeğin kenarında yattığını fark etti. Orada kalırsa açlıktan ölecekti. Bu yüzden çılgınca bir karar aldı. Yavaşça hendekten aşağı inmeye çalıştı. Ama sonra ayağı kaydı ve düşmek üzereydi. Neyse ki bir kayanın çatlağına tutundu. Şimdi hendeğin ortasında asılı duruyordu. Sonra aniden yağmur yağmaya başladı ve onun da gücü yavaş yavaş tükenmeye başladı. Aşağı baktığında yağmur suyu bir nehir şeklini almıştı. Derin bir nefes aldı, cesaretini topladı ve atladı. Ertesi sabah çocuk yerde uyandı. Sağ bacağını ayakkabısından çıkardı. Bacağı ağır yaralanmıştı. Tahta bir çubuk alıp basit bir atel yaptı. Uzun bir süre yürüdükten sonra tekrar hendeğin üstündeki yere ulaştı. Orada babasının hendekten düştükten sonra öldüğünü düşündüğü için kendisi için yaptırdığı mezar taşını gördü. Sonra uzaktan kendisine doğru koşan bir kurt sürüsü gördü. Bir ağaca tırmanmaya çalıştı ama bir kurt yaralı bacağını ısırdı. Çocuk hemen bir bıçak çıkardı ve kurda saldırdı. Bir şekilde hayatını kurtarıp ağaca tırmandı. Ama kurtlar aşağı inmeye hazır değildi. Bütün gece havladılar. Ertesi sabah sürü ayrıldı. Geriye sadece bir yaralı kurt kaldı. Çocuk bir mızrak yaptı. Onu öldürmeye tamamen hazırdı. Ama kurdun ne kadar çaresiz olduğunu görünce kendine hakim olamadı. Kurdun ağzını bir iple bağladı. Sonra bir mağara buldu ve yakınındaki yerde uyudu. Sabah uyandığında kurdun bir şekilde ipi çözdüğünü ama saldırmadığını gördü. Çocuk sevgiyle önüne su koydu. Kurt çocuğun kendisine zarar vermeyeceğini anlayınca su içmeye başladı. Sonra çocuk ava çıktı. Şans eseri bir tavşan yakaladı. Bir taş alıp öldürdükten sonra mağaraya geri döndü ve odunu sürterek ateş yakmaya çalıştı. Uzun uğraşlar sonunda tavşanı kızarttı. Kurt ona büyük bir açlıkla bakıyordu. Çocuk, "Et istiyorsan centilmen gibi davranmalısın" dedi.